Merhaba. Bugün Elif'in burada ee, bir, iki, aynen aynen.
Lip balmları var. Çok tatlı.
Bir, iki, üç falan dört, beş, beş, beş.
Evet, beş tane var. Bu kirazlı arkadaşlar.
Kanal benim ama. Onun değil. Onun başka bir kanalı var. Ama benden çekiyor genellikle bazen.
Aynen. <laughs> Bakın rengi böyle. Şöyle alt pot var. Bu da alttan.
Bakayım. Alttan açılıyormuş.
Evet, alttan şöyle açalım. Bu da taco gibi pembe. Bu da iki tane kedicik var.
Bakayım. Şuna baksanıza, bence çok tatlı.
Hı hı. Şöyle açalım.
Ee, bu da benim kalemim.
Şöyle.
Sarı, en sevdiğim sarı çünkü. Bu da böyle kedicik.
Bakın.
Bu da kendime yeni bir kalem aldı.
Ve şimdi en tatlısına geçiyoruz. En, en tatlısı bu.
Geçelim. Aa, küçücük bir panda.
Aynen.
Kafası birazcık koca kafa.
Bu da böyle bir pembe.
Benim gibi. <laughs>
Tamam arkadaşlar. Bu kadar tatlı lip balmım var. Aslında bir kutu lip balm var ama o da bahçede.
Ee, gidelim mi öte?
Tamam, onları da gösteririz. Hadi gel.
Tamam.
Hadi gelin arkadaşlar.
Hemen burayı süpürsün.
İşte bir kutu lip balmım burada.
Ev biriktiriyor ama et de kırıyorsun. İtiraf et.
Kırmıyorum. Kırmıyorum.
İtiraf et.
Kırmıyorum işte arkadaşlar. Bakın burada.
Oo, şuna bakın. Şunu daha yeni aldım.
Evet.
Bakın. Şunu daha yeni almıştı.
Bunu bugün aldık. Bunları da bugün aldık.
Ben de o a, a, sarı kalemi bugün aldım. İşte bu benim tatlı tatlı Pikachu'm. Benim adım Pikachu. Aa, aa, Pikachu benim adım. Aa, ay, Pikachu, Pikachu, Pikachu. C, E, Pikachu ağzımı gösteriyorum.
Evet, bu kadar.
Pikachu, Pikachu.
Ve şimdi size kaç kilo olduğumu göstereceğim. Gelin.
Ben otuz beş kiloydum.
Bakalım ben kaç kiloyum. Basıyorum arkadaşlar.
Bakalım. yirmi üç.
Aynen.
Ben
Çok zayıfım.
göster.
Tamam. Bakalım.
Oo, kaç kiloyum? otuz beş.
otuz beş.
Aynen otuz beş.
Şimdi bunu anahtarla koyalım. Şimdi size ev vlogumu çekeceğim. Mesela uyanırım, Instagram'a bakarım.
Instagram'ım yok ki.
Şaka.
Şöyle lip balmlara sürelim birazcık, şöyle sürelim. Ha.
Kanal benim, kanal benim, benim. O kendi kanalını açsın ilk önce ya. Kanal benim, benim.
<laughs> Aynen. Al sana.
Ah!
<laughs> Vurdum arkadaşlar.
Diyorsun.
Eh, ama kızlar el kaldırılmaz.
Yere git, bekliyorum.
Ben de seni takip edeyim bari. <laughs> Takip ediyorum şu anda.
Yapma.
Hayır, el kaldırılmaz.
Gidelim.
Beni sürüklüyor peşinde.
Gel gel. Sana bir hediyem var.
Ay ay ay. Ah!
Evet. Kimsin?
<laughs>
Kimsin?
Elif.
Soyadı?
Elif Mihaylova.
Kan grubu?
Sıfır ağaç pozitif.
Sıfır araç pozitif.
Evet.
He. Burada da benim scooter'ım var. Birazcık küçük ama. Allah. Bunu bana Yüksel hediye etti. Arkadaşımdır Yüksel.
Aynen. Bak bu da böyle oluyor.
Aynen.
Gelin gelin. Şimdi size çok tatlı unicorn lip balm'ı göstereyim.
O ben değil arkadaşlar, şaka yapayım.
Hayır, buradan açalım.
Şaka yapayım.
Evet. Oyuncağım benim.
Şimdi scooter'ımı oynamaya deneyeceğim.
Ay, ay.
Çok denedim aslında ama. Tabii şimdi hastayım. Şey değilim. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bir gelir misiniz?
Bir scooter oynatmadım. Geliyorum. Takıldık yere. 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 Neredesin? Hey. Kesin burada. C E. Burada değil. Kesin burada. <laughs>
Ya nerede bulmuşsunuz beni?
E buldum işte. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Hadi gelin de size lip balmlarınızı boş yapayım.
If yep de bu lip balm peşinde. Kanal benim benim. Allah Allah. Keyfime göre bir şey yapacağım.
Onu bilmem bir mi iki mi? Bu kartta bir şey demedi. O baksın.
Ee, geçelim artık bu kablolardan. Şöyle. Dur.
Uhu. Güzel güzel iyi geceler bakalım. Hiç korkmadım. Geliyorum ha.
Sen la somebody somebody heart.
Ne bileyim?
Like a like a like love.
Şimdi desene.
Esasını kısmıysa.
Gel. Otur.
Oturdum.
Uy, seni hipnotize edeceğim. Haha. Arkadaşlar gerçekten yaptım. Uyan. Kalk. Benim adım ne? Ben kimim?
<clears throat> Sahip.
Hahaha. Aferin canım benim. Gel. Sen kimsin?
Bilmiyorum.
Adın?
Bilmiyorum.
Otur. Kız mısın erkek misin?
Kız.
Şimdi onu tekrar yerine göndereceğim. Obalika. Ey şanların şanı. Dıbılıbılıbılıb. Dak. <laughs> Arkadaşlar çok hoşuma gitmeye başladı. Uyan uyan uyan.
Ne oldu bana ya?
Evet birazcık hipnotize ettim seni.
Ha, ne?
Hipnotize ettim.
Ben şimdi kamerayı ben seni hipnoz açayım da gör. Evet, oturuyor.
Hipnoz et bakalım.
Evet. Bekle.
Ya, dur. Ben de seni gene hipnotize edeceğim.
Hayır ya, ben seni hipnoz edeceğim. Çekil.
Ama oraya basma.
Tamam, kabul.
Hadi bakalım.
Bulanık görünüyorsun. Wow.
Hah güzel.
Güzel, evet güzel.
Ee,
Evet. Hazır mısın? Heh.
hazırım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda bir şeyi hipnoz edeceğim. Bir dakika bir şey bulmalıyım. Heh, buldum.
Evet. Adı ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Adını bilmiyor gerizekalı. Ağzını aç. Çürük var mı? <laughs> Yok. Kapat. Gözlerinin içine bakacak. Yok. Aha. Uyan. Uyan kalk. Sınav çek. Bir, <laughs> bir daha başla. Bir. Kalk. Tamam sınav çekme. Kalk. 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 Allah. Tamam. Hmm, bu saçlar kesince. <laughs> Evet şimdi yerine getiriyorum bunu. Otur. Otur. Hey Shine'ın ruhu. Cübüre cüp cüp.
Uyan. Güzel hipnotize etti değil mi arkadaşlar? Güzeldi. Bu hipnotize ettiğini bayağı sevdim. Şimdi ben seyredeceğim. Ama süper güçlü. Gördüğünüz gibi bir pizzamız var. He, anahtarlık. Gıçu yaptıran zaten bayılıyor. Aynen. Şimdi bunu uyandıracağız ve görev yaptıracağız. Evet, uyandıralım. Son. Son. Buna güç ver, sana yalvarıyorum. Buna güç ver, sana yalvarıyorum. Aley duvey dambala. Aley duvey dambala. Buna güç ver, sana yalvarıyorum. Şa. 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 Zeyt. Şimdi kalkacaktır. Kalk. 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 Şimdi kalk.
Yat yere şınav çek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Şimdi seni geri getireceğim. Aley duve dambala. Aley duve dambala. Buna güç ver. Sana varıyorum.
Bak nasıl da büyüsünüz. Bak nasıl da büyüsünüz. Siz benim halim var mı be? Ne bu sizden be?
Ça.
Ne oldu bana yani?
Hipnotize ettim.
Ha, ver bakayım ben de seni bir hipnotize edeyim.
Arkadaşlar bu son hipnotize ettiğimiz.
Aynen. Alıyorum. Bir tane tatlı şeyi göstereyim. Böyle biberli biberli. Evet.
Ay anacığım be.
Çup. Kalk. Kalk. Kalk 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 kalk. Ay canım benim, canım benim, canım canım canım. Şimdi çok zor bir şey yaptıracağım size. Arkadaşlar. Evet. Ona lip balm sürdüreceğim. Hadi gelin benimle. Bak.
Hayır. Hayır.
Evet, evet. Ona şunu, şunu söyle.
Arkadaşlar bunların hepsi bir şakaydı. Bay bay.